Manisa'nın Kula ilçesinde meydana gelen zincirleme trafik kazasında 12 kişi yaralandı. Kaza D300 Karayolu Narıncı Pıtrak Köyü kavşağında meydana geldi. Salihli istikametinden Kula istikametine giden Mustafa Cevher yönetimindeki 03 VR 956 plakalı tır yol yapımı nedeniyle tek şeride düşen yolda aynı istikamette önünde giden Bayram Ünlü yönetimindeki yolcu otobüsü ve Hüseyin Yılmaz yönetimindeki 45K 4511 plakalı yolcu minibüsüne çarptı. Çarpmanın etkisiyle Hüseyin Yılmaz'ın kullandığı minibüs 8 metre yükseklikteki alt geçide uçtu. Kazada can pazarı yaşandı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden tır şoförü kapatılan tel yoldaki betonları devirdikten sonra park halindeki iş makinesi ve taksiye çarptıktan sonra evin bahçe duvarına çarparak durdu ve yanmaya başladı. Yanan aracı Kula itfaiye ekipleri söndürdü. Tır şoförü yanan araçtan atlayarak kurtulurken kazada minibüs sürücüsü 63 yaşındaki Hüseyin Yılmaz ve minibüsteki yolculardan 21 yaşındaki Muammer Sapmaz, 22 yaşındaki Yunus Işık, 35 yaşındaki Leyla Işık, 47 yaşındaki İsmail Karaaslan, 44 yaşındaki Selahattin Akyıldız, 40 yaşındaki Mustafa Karaaslan, 27 yaşındaki Yurdal Sapmaz, 25 yaşındaki Mustafa Göreve, otobüs içinde bulunan yolculardan 24 yaşındaki Hilal Yağımsan, 18 yaşındaki Hatice Yağımsan, 6 yaşındaki Sait Yusuf Arslan yaralandı. Minibüs sürücüsü Hüseyin Yılmaz ve Muammer Sapmaz'ın sağlık durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Yaralılar ambulanslarla Kula Devlet Hastanesi'nde ilk tedavileri yapıldıktan sonra Salihli Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.
Otobüs geliyordu. Arkasından tır vurdu. Kepçe vurdu. Tır kepçeye çevirdi. Benim araba vurdu. Ben de arabanın içinden kaçtım. Bir kaza oldu.